Hocam yeni sezona e, galibiyetle başlamak e, güzel bir duygu. Zaten playofflarda da grup çeyrek finaldeyiz. Rakibimizi bekliyoruz. Bugün Vurguncular maçı vardı. Vurguncular Harbi Milan maçı. İki takıma da başarılar diliyorum. Yani iddialı olduğumuzu burada da göster. Çok güçlü bir rakibe karşı gerçekten bugün iyi bir galibiyet aldık. Rakip takımını da tebrik ediyorum. Güzel mücadele oldu. Ee, ilk maçtı zaten. İlk maça galibiyetle başlamak güzel bir şey. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Yeni sezonda herkese başarılar.
Evet, rakip için bir şeyler söylemek istersen.
Rakip gerçekten çok iyi bir takım. Ee, e, çok iyi pas yapıyorlar. Yani zorlu mücadele oldu. Bayağı bir zorlu geçti. Kolay kazanamadık çünkü e, e, biz de iyiydik, yani iyi başladık. Eksiklerimiz de vardı bizim daha doğrusu. Onlar da gelince daha iyi olacak inşallah.
İsmail Sezer bu maçı çok istedi diyebilir miyiz?
İsmail Sezer e, günün gününde olduğu zaman oynuyor. Gerçekten hırslı bir oyuncu. E, yani yapısına bakılınca öyle görünmüyor ama e, gerçekten tecrübeli bir futbolcumuz. En önemli şeylerimizden birisi. Yani <laughs> onu da iyi kullanıyoruz diyorum ben. E, playoff maçlarında da e, kullanacağız inşallah. E, tüm takımlara başarılar diliyorum.
Ben de size başarılar diliyorum önümüzdeki maçlar için.